Bir tane, adım bir tane.
Haydi bakalım, başlasın basket atışları.
Bu.
Çok güzel. Tut bakalım.
Bu. Ah.
Hop.
Gel buraya dur.
Gel buraya top. Atış serbest. Efe de atış. Atamıyor. Baba attı. Evet.
Bak.
Yes, işte bu. Harikasın oğlum. Aferin. Devam.
İki adet oldu.
Tamam, 2 oldu. Evet, hadi bakalım.
Hayır, gel buraya dur. Gel. Gel buraya dur.
Evet, haydi bakalım. Evet, sıradaki atış benim ve basket.
Buraya geldim.
Çok güzel. Bir atış daha bekliyorum Efe senden.
Ben de başka yere atacağım.
Hayır, onunla olmaz. Diğer basket. Teşekkürler.
Başka yere atacağım.
Harikasın oğlum. Hadi devam.
Burada atacağım.
Çok güzel. Devam diğeriyle ikinci bir atış.
Şimdi bizim aklımız çember sürmekte.
Haydi bakalım Efe.
Gel gel.